Sayın Şevkin.
Başkan, teşekkür ederim. Emeklilikte yaşa takılan 7 milyonun durumu halen netlik kazanmadı. Hükümet pek çok kez bu konuda çalışmalar yapıldığını belirtse de kuzuların modunu koruyor. EYT'li iş bulamıyor, evine ekmek götüremiyor, işveren yaşlısın diyor, işe almıyor. Hükümet gençsin diyor, emekli etmiyor. Yeter artık. İşsizlik, yoksulluk, hayat pahalılığı olabildiğince artmışken, SGK'nın hali hazırda tüm imkanları da oluşmuşken milyonlarca EYT'linin hakkı derhal teslim edilmelidir. Ayrıca Kredi Yurtlar Kurumu'nda öğrenim kredisi alan ve borçlarını ödeyemeyen üniversite öğrenci sayısı da 6 milyon aştı. İcralık olanların sayısı 500 bin. Üniversite öğrencilerine ve mezunlarına yıllarca süren borç ödemeleri ve icra kabusu son bulmalı. Öğrencilerin borçları silinmelidir. Sosyal devlet olma ilkesi bunu gerektirir. Teşekkür ederim.